Ben söyleyeceğim. Arkadaşlar merhaba. Paralel parka girdiğinizde arka taraftan baktığınızda aracımız kaldırıma değecek gibi bakın. Şurada kaldırıma değecek gibi gözüküyor. Burada içeri girince şimdi direksiyonu tam sağ ileri, tam sol geri yapma şansınız var. Yani iki hamle şansınız var. Tam sağ ileri, dubaya çarpmayacak şekilde ilerliyorsunuz. Duruyorsunuz. Durduktan sonra tam sol, tam sol arkadaşlar geri geleceksiniz. Üst aynaya baktığınızda ise kaldırıma düz olunca duracaksınız üst aynada. Harika oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel oldu. Eline koluna sağlık. İçeri girdiğinizde tam sağ ileri, tam sol ileri geri yapabilirsiniz. Kaldırıma çarpmaktan kurtulursunuz. Hepinize sınavlarda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.